Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir açma tarifim var size. Öncelikle küçük bir tenceremize bir su bardağı yağımızı döküyoruz. Bir su bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Bir su bardağı sütümüzü döküp ocağa alıp ılımasını bekleyeceğiz. Kaynatmıyoruz arkadaşlar, sadece ılık yapacağız. Ilıtmış olduğum sosumu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir paket yaş maya. dört yumurta kırdım. İkisinin sarısını üzeri için ayırdım. Şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. yedi su bardağı elemiş unum var. Azar azar ilave ediyorum sosuma. Kaşıkla toparlayacağım. Güzel bir şekilde toparlıyoruz. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Kalan unumuzu da ekliyoruz. Güzel bir şekilde yoğurun arkadaşlar. beş altı dakika güzel bir şekilde yoğurun. Toplamda yedi sekiz dakika yoğuralım arkadaşlar. Daha sonra bir su bardağı daha un ekledim. Yani toplamda sekiz su bardağı unla yoğurdum. Bakın ne güzel. Elime yapışmıyor. Gayet güzel bir şekilde kıvam aldı. Artık olmuştur. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağız. iki yemek kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. Hamurum yarım saat içinde çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle bir alt üst edelim. Öncelikle tezgahımızı biraz yağlayalım. Ellerimiz de yağlandı bu arada. Şöyle güzel şekilde yağlansın. Tek seferde hamurumuzu kopartalım. Birazcık yağ sürelim üzerine elimizle. Genişletebildiğimiz kadar genişleteceğiz. Silindir şeklinde yuvarlayalım. Uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Şöyle ikiye bölüyorum.
Uçlarını birleştiriyoruz. Şu şekilde. Örgü gibi. Çok basit bir şekilde yaptık. Bir tane daha göstereceğim. Tezgahımızı yağlıyoruz. Açmamızı da yağlıyoruz. Neden yağladığımızı düşünürseniz içi tel tel olması için, daha lezzetli olması için. Tekrar sarıyoruz. Rulo şeklinde. Uzatıyoruz. Ortadan ikiye bölüyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. İkisi aynı boyutta olsun ve aynı kalınlıkta olsun. Şimdi iki ucunu birleştiriyoruz. Tekrar örgü yapar gibi. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Uçlarını da birleştiriyoruz. Hop, mis gibi oldu. yirmi beş dakika tepsi mayası için şimdi bekleteceğim. Vermiş olduğum bu ölçülerden on beş tane açmamız oldu. yirmi beş dakika tepside mayalandı. Şimdi yumurta sarısı süreceğim üzerine. Açmalarımız hazır. iki yüz derecelik bir fırında yarım saatte pişecektir. Açmalarım pişti. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi size içini göstereceğim. Bakın tel tel. Fazla gelen açmalarınızı buzdolabına koyabilirsiniz. Daha sonra çıkarttığınızda ilk günkü gibi tazeliğini koruyacaktır. Ben şimdi size çok sevdiğim bir lezzeti sunacağım. Açmadan tost yapacağım. Öncelikle sucuklarımı pişirdim. Açmamı ikiye böldüm. Üzerine birer dilim domates. Çok harika bir lezzet. Çocuklarınız çok sevecektir. Mutlaka yapın. Bayılacaksınız. O kadar güzel bir lezzet. Kapatıyorum.
Açma tostumuz hazır. Harika bir lezzet. Gerçekten bayılacaksınız. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim içini size. Biraz sıcak. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni destekleyip kanalıma abone olursanız sevinirim.